Bağımsız Yüksek Seçim Komiserliği, Kuzey Irak Bölgesel Yönetimi Parlamentosu seçimlerine katılan çeşitli siyasi kitleler ve adaylar kura çekimini gerçekleştirdi. Kura çekimine siyasi kitle temsilcileri, gazetecilerle Birleşmiş Milletler temsilcileri katıldı. Kura çekiminde siyasi kitleler, bağımsız ve kota adaylarının numaraları belirlendi.
Yüksek Seçim Komiserliği Kuzey Bölgesel Yönetiminde seçimleri erteledikten sonra bugün Erbil'de Seçim Komiserliği seçimlere katılan siyasi partilerin listelerini hem de numaralarını ilan etti. Abdülkadir Türkmen, Türkmeneli Televizyonu, Erbil.
Bölgedeki seçimleri denetleyen Merkez Komisyonu Başkanı Yargıç Amr Musa, Seçim Komiserliği'nin seçimlerin planlanan tarihte yapılması için tüm etnik ve lojistik hazırlıkların tamamlanması konusunda büyük çaba sarf edildiğini belirtti. Bölgesel Yönetimi Milletvekili seçimlerinde kota adayı Sezgin Bayatlı iki yüz otuz numarasını aldı. Operasyon ve Bilgi Teknolojileri Dairesi Müdürü Velid Halit, komisyonun bölgesel parlamento seçimlerinin planlanan tarihte yapılmasına yönelik tüm özel prosedürleri tamamlamaya çalıştığını söyledi. Irak Türkmen Cephesi Erbil İl Başkanlığı Seçim Dairesi Sorumlusu Fikret Fazıl, kura çekimiyle ilgili şunları söyledi.
Tabii ki bugün Sheraton Oteli'nde bir şey oldu, bir mu'temar oldu. Yani tam şey müfavvaziyye ulya müstakilliği tarafından, komisyon tarafından. Ee, bazı kaimeler mesela belli olmamıştı rakamları, yani bazı adayların belli olmamış. Bazı da yeni parti vardı mesela. Bir seçime katında ama şey kayması rakamı belli değildi. Bugün komisyon tarafından hepsi adayların şey numaraları hepsi belli oldu. Tabii ki burada bir kura oldu şey arasında. Yani burada komisyon düzenledi özün. Bazı adayı vardı mesela kaime amadaydı o zaman. Şimdi kaimeden çıktı mesela kotaya girdi. Ya da mesela kota cemaati çoxu numara almamışlar. Ve tabii ki birinci karar alıyoruz mesela müfavziyanın إنه kota yok idi ama şimdi haliyen kota geldi şeye. Beş kota oldu. Tabii ki bunda yarışma oldu. Şimdi tam şeylerin numaraları belli oldu. E, sayılar da otuz sekiz şeydi tabii ki kotaydı. Hem şeyden Mesihiden hem Türkmenlerden. Bugün hepsinin e, numaralarını belirlediler. Bir de bazı partiler mesela yeni seçime katıldılar mesela tabii ki birinci seçimde katılmadı. Bazı boykot etmişler şeyi, şeyi seçime katılmadılar. Onların da aynen adayları belli oldu.
Fazıl konuşmasının devamında Irak Türkmen Cephesi'nin liste numarasının yüz kırk dokuz olarak kaldığını ve değişmediğini dile getirdi.
O bir geçen mesela partiler mesela şikayet seçime katıldılar. Ama diğer o ameliyat istikmal taban. O bir yani değişim. Mesela Irak Türkmen Cemaati biz, biz buradayız. Numaramız yüz kırk dokuz idi. Tabii ki o numara öz için kaldı. Değişmedi. Mesela eskiden o partideki takdim edilen fevziye numaralarını aldılar. O değişim olmadı. Sadece yeni partiler, yeni adaylar, bir de bağımsız adaylar bu seçime katıldılar. Onlar numaralarını aldılar. Bugün de müfavziye tarafından düzenlendi. Biz de bugün Irak Türkmen Cephesi'nden buna müşareke. Tabii ki bizim çiftde de aynı bizim bir aday kotamız. O da Sayın Sezgin Ali Alluş. Onun da aynı numarası belli oldu.
Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği Erbil Kolu sorumlusu Muhammed Mehdi Erbilli ise kura ile ilgili şu ifadeleri kullandı.
Bölgesel e, Kuzey Irak bölgesel e, parlamento seçimlerinin e, bugün e, Sheraton Oteli'nde Erbil'de e, bu piyangoları numaraları çekildi. E, yirmi onda iki bin yirmi dört e, tarihinde planlanan bu seçimler e, bugün kur'aları çekildi. E, bu kur'alarda da bazı partiler önceden katılmamıştı. E, onlar katıldı tekrardan. E, kota olarak da e, katılan ol, olmadığından dolayı önce ilk turda, ikinci turda, ikinci e, piyango e, numaralarını seçmeyinde tekrardan bunları seçtiler. E, buradan da herkes e, numarasını aldı. İnşallah e, e, şeffaf bir şekilde bir seçimler e, ortaya çıkar. E, burada e, sadece soru işareti e, bulmakta bulunan nedir? E, burada bazı kotada katılan e, şahıslar e, hardan bilinir ki Türkmendir ya da e, bilinmir Türkmen olduğunu, o da soru işaretlerinden birisidir.